Sayın seyircilerim, SANAS Hukuk Ofisi'nin hukuk köşesine tekrar hoş geldiniz. Bugün Türk vatandaşlarımız için çok önemli olan ve büyük bir istisna olan konuyu sizinle işleyeceğim. Bu da Türk vatandaşlarımız için asgari evlilik süresi. Bu konuyu 2011'den beri kim bilir kaç defa hem hukuk köşesi olarak yazdım, hem en azından iki defa video podcast olarak sundum. Ama maalesef ne bizim Türk vatandaşlarımız bu konuyu daha hala hakim, ne de yabancı adaletleri ve maalesef de söylemem gerekir bazı avukatlarımız da bu konuyu bilmiyor, yanlış bilgi veriyor vatandaşımıza. Türk vatandaşlarımız için aile birleşimiyle Almanya'ya geldiyse asgari evlilik süresi 2 senedir. 2, 3 değil. Neden 3 diyor bazı vatandaşlar veyahut da bazı makamlar veyahut da avukatlar? Çünkü kanunda 3 sene yazıyor. 2011 senesinde Haziran ayından sonra yürürlüğe giren göç yasasında 2 sene olan süre 3 seneye uzatıldı. Ve maalesef bazı yabancı adaletleri bunu Türklere de işlemeye çalışıyor. Ancak Türk vatandaşlarımız için hakların kısıtlama yasağı ilkesi dikkat edilmesi gerekir. Bu da Türkiye ile Avrupa Birliği arasında yapılan anlaşmalardan doğan bir hakkımızdır. Çünkü hakların kısıtlama yasağı ilkesine göre bir Türk vatandaşı için eğer ki onun lehine olan bir düzenleme vardıysa sonradan aleyhine değiştirilemez. Ve 2011 senesinin Haziran ayına kadar Türk vatandaşlarının 2 sene beraber olması yeterli olduğu için bu daha hala onlar için geçerlidir. Yani bu konuyu iyi bilin. Çünkü daha hala tabii aile birleşimi üzerine Almanya'ya gelen vatandaşlarımız var. Ve maalesef de boşanma oranını da siz de biliyorsunuz çok yüksek. Ve ne kadar burada beraber yaşadıktan sonra ayrılabilirim sorusu oluyor. Ya da şu an oturma müsaadesi ayrıldıktan sonra tehlikeye düştü mü diyorlar. Ya da yabancı dairesi mektup gönderiyor. Siz ayrıldığınızı duyduk. Lütfen bu konuda bilgi verin ve 2 seneden fazla veya da pardon 3 seneden fazla burada kalmadıysanız maalesef oturma izninizi iptal edeceğiz diyorlar. Ve bu konuda daha bundan birkaç ay önce Augsburg İdare Mahkemesi'nde bir dava açmam gerekti. Ve tabii yabancı dairesinde dava açtıktan sonra hatasını anlayıp bu yanlış kararını geri aldı. Yani Türk vatandaşlarımızı tekrar vurguluyorum. 2 sene aile birleşimiyle geldikten sonra evli olup eşinle beraber yaşaması yeterlidir. Bu konuyu çok iyi bilin ve umarım böyle bir sıkıntınız olmaz.
Eğer ki 2 seneyi doldurmadıysanız ama geldikten sonra hemen bir iş yerine girip çalışmaya başladıysanız ve bu işverende bir senedir aralıksız çalıştıysanız ama aynı bir işverende, yani farklı farklı iş yerlerinde değil, o zaman sizin için bir sene bile yeterli. Bir sene aynı işverende çalıştıktan sonra, çünkü sizin Ortaklık Konseyi kararının 6. maddesine göre siz bir hak kazanıyorsunuz. Ama bu hak o işverene bağlı oluyor. Onu da bilmenizde fayda var. Bütün bu konuları bundan önceki yaptığım hukuk köşelerimde zaten sizinle paylaşmıştım. Gerekirse o eski video podcastlarımı da dinleyip orada detaylarını öğrenin. Kendinize iyi bakın. Haklarımızı bilelim, haklarımızı arayalım.